Merhaba mobil oyun çılgınları, ben mobil oyun çılgını Umut. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum kuzenimle beraber. Hadi o zaman hızlıca oyuna başlayacağız. Kısa bir video olacak. Bayağıdır bir video çekmiyorum. Evet ama artık çekeceğim sürekli, sık sık çekmeye başlayacağım. Hadi o zaman başlayalım. Hadi Süleyman, hazırım ben.
Ben.
Hah. Ne aldın sen? Rosa mı aldın? Tamam.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Sen sesini kapatsana şey.
Kapat.
Bir dakika.
Kapatın.
Tamam, kapatsın. Hop. Sesini kapat da karışmasın sesler.
Tamam. Hadi eli kayacak, eli kayacak. Al.
Kaç kaç kaç.
Senin gibi adamım ben. Allah Allah.
Ama sen çok agresif oynadın böyle.
Tam adamı görecektim. Adam şey alacak.
Dövecektim.
Kaç kaç.
Aa, ultisi varmış ya. Sen doğdun.
Aa, ben de oldum.
Hadi. Ha, kaç oğlum, kaç ya, kaç ya.
Hadi lan.
Şeyi al, şeyi al, sütü al ya. Ya Süleyman ya. Hadi hadi kalkın.
Ha, sen de oldun. <laughs> Aferin.
Tamam, aldım ben onu.
Ah be.
Aa, herif doğdu. Ya.
Da.
Neyse, yine iyi dayandık.
Ses çıkarma.
Hadi. Tekrar oyna. Güzel böyle.
Tekrar oyna.
Hadi.
Ama iyi oynadık. Kaç kupa aldık?
Ne?
Kaç kupa aldık?
Bilmiyorum ki. Bayağı, belki kupa almamışızdır. Bakmadım. Gel.
Şuradan şunları toplayayım. Ben de öbür kulelerine.
Tamam.
Adam geliyor. Pengu geliyor. Pengu.
Penguen. O ne lan?
Lan penguen işte. Bunlara saldırmayalım yalnız.
Allah.
Ateş etsin de sen ne yapıyorsun?
Ya.
Bunu ben arkasından sardım. Şöyle.
Sen nereye gittin ya? Allah, burada penguen bana.
Ben ikisini de öldürdüm adamı.
Ben özel güç aldım da. O penguen bana rahat bırakmadı. Oha, sen kaç kişi öldürdün oğlum?
Nasıl öldüreceğim ya?
Sen iyi oynuyorsun. Benden iyi oynuyorsun bu oyunu ha.
Aa, Pengu özel gücünü almış. Onu öldür.
Lan mermiler gitmiyor gibi. 32 canı kaldı ha. Aldım ben onu.
Şu adamı öldürdüm.
Katiye.
Aha aldık.
O benim kaç canım.
Bayağı iyi oynadık.
Bak bak. Kaç canım var ama çok iyi oynadık.
Aynen. Benim sesim geliyordur inşallah videoya. Geliyordur geliyordur herhalde. İlk defa deniyoruz ya.
Tekrar oyna.
Aynen. Video kaç dakika oldu ki?
Bilmiyorum.
Kaç dakika olduğuna bakamıyoruz. Neyse birkaç el daha atarız.
Bir iki de atarız herhalde. Ben öbür tarafa gideyim. Şuralarda bilmiyorum. Hem de ne atıyor daramalı. Daramalı tabanca gibi. Hah işte burada. Burada bir sürü var.
Al sen onu da.
Adamlar geliyor. Buraya geleceğin adamları biliyordum zaten. Şunu alıp kaçayım ben. Garga geliyor. Garga kaç.
Garga beni öldüremez ki.
Öldüremez biliyorum.
Allah. Robot geldi. Robot işte. Sen isimleri bilmiyorsun diye robot diye demeye başladım. Hadi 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 hızlı. Hızlı.
Ha şuradaki içeceği aldım.
Lan. Uy. Lan öleceğiz lan. Lan öleceğiz lan.
Elimi de savaşıyordu. İyi oynadım.
Ya of ben öldüm ha. Ona göre dikkat et de o.
Aa öldün mü?
Dikkatli oyna, dikkatli oyna. Onu öldüremezsin. Onun 8 yükü var. Canı da fullendi.
Aynen. Özel gücü de burada.
Şunu al. Allah. Ben de geldim. Ben de geldim. Ben de geldim. Ben de geldim.
Şu içeceği aldım. Kaçıyorum.
8 tane yükün oldu senin. Şu içeceği de al. Onu da sen al. Hadi onu alırsın.
Bak koca koca şeyi değişecekler.
Hadi onu alırsın. Aa ben nasıl öldüm?
Ben de öldüm.
Hepsini şey öldürdü. Barley öldürdü.
İkinci olduk ama ikinci olduk.
Aynen ikinci olduk. Onun için sıkıntı yok da. Harbi kaç dakika oldu video ya.
Lan bir el daha atarız.
Bir iki daha zaten görebilsek daha rahat yaparız da. 2 3 el daha atam öyle. Kuş sesi mi çıkarıyorsun oğlum?
Sen şuradakini al, ben de şuradakilerini alayım.
Tamam.
Varsa burada. Yok. Ha işte burada.
Sığamadım lan.
Adamlar geldi başladı.
Allah arkamdan geliyor.
Tamam.
Max geliyor.
Sen buraya.
Max geliyor. Max.
Sen bana kim oluyorsun? Sen bana kim oluyorsun oğlum? Dur bakayım buraya. İçkici. Anam bunlar beni öldürür.
Çık çık çıkacağız çıkacağız adam ne?
Eyvah eyvah.
Pro mu?
Max Max.
Max ben öldüm, kaç.
Kaçıyorum ben valla.
Bak Max seni de öldür.
Frank var burada.
Frank, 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 uy Frank. Boş ver. Ben gelmek üzereyim. 3 saniye beklersen geldim. Ben de geldim bakalım. Tam yerine koymuş.
Bekle, savunma yapalım, savunma yapalım, savunma yap. Ay.
Tam yerine koymuşsun. Zehirli yere niye koydun?
Ya oğlum buraya sıkıştırdı. Oha. Hile miydi o?
Bence hileydi.
Bence de hileydi.
Nasıl geldi öyle?
Görenler altına yorum yazsın.
Hangi adamdı ki o?
Öyle bir karakter çıktı mı ya?
Gitti geri geldi. Nasıl geldi? Gidince gider baya.
<laughs> Yani. Ya oğlum bir de çok hızlıydı, göremedik bile. Çok hızlıydı, hadi tekrar oynayalım. Ya da tekrar oynamıyorum. Neyse.
Tekrar oynayalım.
Tekrar oynamıyorum. Yeni karakterler göstereyim. Sen yine aynısını oynayacaksan oyna.
Tamam.
Hı, tamam. Bam bam bam. Bir dakika.
Ben bir yeni karakter seçeyim. Hangisini seçeyim? Bu iyi benim ya.
Değil ha. İyi sen ama.
Hah.
Sen
Ben de öbür kızı mı alsam ki? Ha, Rita ile bu iyi erkekler.
aynen İtalya iyi oluyordu da. Ama sen bunu iyi oynuyorsun ha. Bunda kalsın bence.
Tamam, bence burada kalsın. Yıldız oyuncu.
Ya yanımızda yine hiç kutu yok ha.
Bunu öldürebilir miyiz ki? Yok boşver, buna karışma.
Aynen. O da çok vuruyor ya. Her yerden geldiler.
Biz geliyoruz, biz dikkat çekiyoruz arkadaş.
Kaçıyorum ben. Ben kaçıyorum ha ona göre. Kaçalım, kaçarak oynayalım bari bu oyunu.
Kaçarak oynamıyorum.
Oğlum ama hiç yükümüz yok ki.
İlk başta işte hata yaptık. İlk baş.
Oğlum hiç sandık yoktu ki. Bizim yapacağımız bir hata yok ki. Hiç sandık yoktu yanımızda.
Bizi koyan adamım ben. Yük adam öldürerek alacağız maalesef. Oha oha.
Allah Allah, ben görmedim bunları. Öldüm ben ya.
Senin şeyin de vardı.
Kaç sen? 10 saniye mi vardı lan?
Oo, ben %100 alırım. %100.
Ama sen köşeye sıkıştıracak o herif, biliyorsun değil mi?
Hadi lan oradan, ben nasıl sıkıştıracak?
Ben aldım.
Hesaplaşma. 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 Aman anam. Kaç lan kaç kaç.
Aa, kaçıyorum.
Hadi lan kaç sen ama.
Mal mı diyorsun sen bana? Mal mı diyorsun sen bana? Ha, sen bana mal mı diyorsun?
Hey.
7 kupa aldık yine.
İyi.
Tekrar oynayalım. Bir iki maç daha atalım. Sonra video bitsin.
Tamam. İki maç çok la.
Niye lan? Çok da kısa olmasın video.
Şaka şaka.
Bir valla video kaç dakika oldu bilmiyorum da.
Ben sen bunları al. Ben şuralardan bir tane sandık bulayım. Ha işte burada. Bunları almayan burada çok adam var. Bunları alalım. Hem bizim yakın olan yerde.
Ponçik.
Öldürdüm ben bu adamı.
Abi arkada adam geliyor.
Teşekkür ederim.
Öldüm ben.
Ben ölmedim ölmedim, kaç. Ben öldüm. Bir 19 saniye falan bekleyiverirsen.
<laughs> 19 saniye ben.
10 ya da 9 dedim. 19 mu dedim.
Evet 19 dedim. Öldüm ben. Ölsem de sıkıntı yok, sen geldin artık. Hayırdır lan?
Sen o taraftan geç, ben o taraftan.
Herifi uzaklaştırdık kendimizden boş boşuna. Neyse.
Ben şunu alırım.
Aferin sana. Öldük muhtemelen de.
Ben öldüm, kaç.
Ben kaçıyorum ya. Ben saklanıyorum daha doğrusu.
Senin karakter güçlü değil.
Nasıl güçlü değil lan? Nasıl güçlü değil?
<laughs> Benim karakter daha güzel.
Ya onu ben oynayamıyorum Rosa'yı.
Al şunu. Bana ver onları bana.
İkimiz de alacağız onları. Onu
Gelin lan buraya.
kaç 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 kaç.
Aa, ben yine öldüm.
Ya sen yine öldün ya.
Şunu içeceği al, içeceği, enerji içeceği.
İçeceği alacağım zaten.
İlaç. Büyütme ilacı.
Ama herifler burada beni öldürür ki ben sıkıştım.
6 saniye, 6 saniye, 5 saniye, 4 saniye, 3 saniye. Bir bekleyiver lan.
Bir saniye, gelmedin mi sen?
Gelmedim.
Zehir geliyor ama oradan. Ya vallahi siloş. Yeter yeter bu kadar. Maç burada.
Yeter.
Ha yeter. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmek istiyorsanız beğenmeyi, abone olmak istiyorsanız abone olmayı, eğer kanalıma destek olmak istiyorsanız bildirimleri açıp ve aşağıya yorum yazmayı unutmayın. Tekrar yeni bir videoda görüşürüz.